Merhaba arkadaşlar, 6 Temmuz iddaa tahminleriyle sizlerleyim. İzlanda Beste Karla'da Valur'la Fylkir karşı karşıya geliyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Valur oynadığı en son karşılaşma Akranes'e 3-2 kaybetmiş. Vestri'yi 5-1 yenip Vikingur Reykjavik'le 2-2 berabere kalmıştı. Keflavik'i 4-3, KR Reykjavik ise 5-3'lük skorlarla mağlup etmişti. Fylkir'in form durumuna baktığımızda KR Reykjavik'le 2-2 berabere kalmış. Hafnarfjordur 3-1 yenilip Vestri 3-2 yenmişti. Vikingur Reykjavik'e 3-1'lik ve 5-2'lik skorlarla mağlup olmuştu. Valur'la Fylkir arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili ideal tahminim ikinci yarı 1-2 çifte şans, oran 1.21. Riskli tahminim maç sonu 1, oran 1.31. Vestri ile Breidablik karşı karşıya geliyor İzlanda Beste değil Karla'da. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Vestri oynadığı en son karşılaşmalarda Fram'a 3-1, Valur'a 5-1, Fylkir'e 3-2'lik skorlarla mağlup olmuş. Stjarnan'ı 4-2 yenip KR Reykjavik'le 2-2 berabere kalmıştı. Breidablik'in form durumuna baktığımızda Hafnarfjordur'a 1-0 mağlup olup Akranes'te 1-1 berabere kalmıştı. Akureyr'i 2-1, Kopavogur'u 2-0'lık skorlarla yenip Vikingur Reykjavik'le 1-1 berabere kalmıştı. Vestri ile Breidablik arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili ideal tahminim ilk yarı 2.5 alt. Riskli tahminim ilk yarı karşılıklı gol yok. Oran 1.28. Emeğimizin karşılığında beğeni gönderen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıklı günler dilerim. Hoşça kalın.